Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action.
Guten Morgen, meine Flower. Bugün kalktık, hazırlandık ve Viyana'yı iyice gezmeye gidiyoruz. İlk önce Anker Saati, oradan Aziz Stephan Katedrali, Mozart Evi. Önümüze ne çıkarsa onların hepsini gezip öğrenmeye, gezmeye gidiyoruz. Otelden çıktık fakat birazcık böyle erken kalktık bugün. Çünkü Viyana'da gerçekten gezilecek çok fazla yer var. Hepsini büyük ihtimal gezemeyeceğiz bile. Yetmeyecek vakit. Artık sonraki günlerde tekrar önlerinden geçerken içine girip gezdiğimiz kadar devam edeceğiz. Dün bir markete girdik işte. Alışveriş yapalım vesaire. Markete girdik. Arka reyonda bir olay çıktı. Anlamadık. Bir tane adam yaka paça tuttular adamı, götürdüler ve üç araba polis geldi bir adam için. Biraz şovdu bence. O kadar da gerek yoktu. Ama adam ne yaptı anlamadı. Viyana'ya pek hızlı bir <laughs> başlangıç yapmış olduk. Olaylı bir başlangıç. Otelin konumu yine gezeceğimiz her yere çok yakın olduğu için şu an bir e, otobüse veya metroya binmiyoruz. Yürüyerek birazdan varacağız. Gidiyoruz. Gördünüz mü bak nasıl geziyor Viyana'yı kadınlar. At arabasıyla. Anker saatinin önüne geldik. Bunun olayı saat yatay bir şekilde ilerliyor. Bir de on iki tane içinde heykel bulunuyor. Her saat başı o heykeller bir tanesi duruyor. Saat on ikide tam o heykellerden bir geçit oluyor. Heykellerin özelliği de kral, mimar, on üçüncü yüzyılda veya on beşinci yüzyıldaki önemli kişilerin her birini temsil ediyor. Şu an bir şey yok ama saat on ikide orada bir geçit olacak. Arada kalıyor. Sokağı da göstereyim hatta size.
Saati beklemek yerine devam etmeyi seçtik. Aziz Stephan Katedrali'ne doğru gidiyoruz. E, katedral bin yüzlü yıllarda yapılmış. Ama tabii e, en önemli özelliklerinden biri Osmanlı kuşatması zamanında yerel halkın sığınak olarak kullandığı bir katedral. Katedralde bir tane e, Türk çanı varmış. Bunun olayı da Osmanlı ayrıldıktan sonra ondan kalan telleri eritip yapılmış bir çanmış. İsmi de Türk çanı imiş. Gidiyoruz.
Einen guten und gesegneten Sonntag wünschen. Da bitten wir dafür um die kommende Woche den Segen Gottes. Der Herr sei mit euch.
Katedralde tam da ayine denk geldik. Birazcık onu da çektim. Göstermiş olduğum heykel Trinity olan, yani veba sütunuydu. Ee, burada zamanda o büyük veba salgınlarından sonra dönemin kralı eğer veba biterse böyle bir anıt yaptıracağını söylüyor. Anıtın üstünde melek figürü ve aşağıda dua eden bir kral figürü vardı. Tamamen bu inanç figürlerine dayalı onların vebadan kurtulduktan sonra yaptıkları bir anıt olmuş.
I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a
Şu an gelmiş olduğumuz yer Hofburg Hofburg Sarayı. Bir İmparatorluk Sarayı var, bir de normal Hofburg Sarayı diye geçiyor. Biz normaline geldik. Ee, Orta Çağ'da kale olarak inşa edilmiş. İçerisinde Cumhurbaşkanlığına tahsis edilen bir yer, bir de birkaç tane müze var. Bakalım gezeceğiz. Burada da at arabaları bekliyor ve gerçekten burası birazcık <laughs> at kokuyor. <laughs> İsteyenler oradan binerek tura katılabiliyorlar. İçeri girdiğinizde burada binicilik okulu var. Atların burada bu kadar çok olmasının sebebi de o aslında. Çok güzel. Güzel. Nice. Hofburg Sarayı'nın içindeki kısma girdik ve etrafı böyle çevrili sarayın aslında. Her biri farklı bina. Gezecek çok yerimiz var ve hepsine nasıl vakit yetiştireceğiz bilmiyorum. Önce şöyle bir şey oldu. Video çekerken arka tarafında bir tane adam var, bakıp duruyor. Ben hani elimde kamera olduğu için bakıyorlar. O yüzden zannediyoruz. Ve anlatıyorum anlatıyorum. Bir yandan da arkadaşlar ki bir heykel var. O heykel nerede ya filan diyoruz ve konuşuyoruz. İşte arkadaşım sallıyor bunlara şöyle böyle. Sonra adam bir yandan bizle Türkçe konuşmaya başladı. <laughs> Meğer Türkmüş. Böyle çok rezil olmuş hissettik kendimizi. Çünkü o kadar cahil cahil konuşuyorduk ki. Çok kötüydü. Çok utandım ve konuştuklarımıza dikkat etmemiz gerektiğini şu an anladık tamamen. Buradaki Maria Theresa Platz'ta birbirinden farklı müzeler var. Modern sanatlar için ulusal müze ve tarihi müze var. Ee, etrafında hepsini gezmemiz imkansız. Gerçekten Viyana uzun uzun gezebileceğimiz bir yermiş. Her attığımız adımda, her gittiğimiz yerde bir daha anlıyoruz bunu. Ee, şu an büyük ihtimal girmeyeceğiz. İmparatorluk ile ilgili bir müze var ileride. Ona girmeyi düşünüyoruz. Maria Theresienplatz'a geldik.
Aynen.
Gösterelim.
Volksgarten'ın oradayız.
Hayır, biz az önce on ikideydik.
on ikide miydik? Evet. İşte buradan buraya geldik. Hadi bak.
E biz en önemli yerler buradaymış. Biz buraya gezmiyoruz.
Oraya gideceğiz daha dur. Geri döneceğiz.
Bak sana diyorum ya, arkasındaki bahçe, bundan bahsediyorum işte sana. Önünde şu kadar, aa, bunun arkasındaki bahçeler öyle bir mutfağı şey botanik yapıyorlar ki inanılmaz.
Tamam, oraya gideriz.
Bahsettiğim müzelerde etrafımız bu şekilde. Maria Theresa buradaki meydanın ismi. Her müzenin ismi de farklı. Ben Estro'ma geldik. Burada e, bugün pazar günü olduğu için özellikle herkes ailecek çoluk çocuk gelmiş. İnsanların paten kaydıkları, oturup bir şeyler içtikleri bayağı geniş, büyük bir alan. Büyük bir park gibi aslında. Girerken girişte e, kaydolmanız gerekiyor. Fakat orada tabela var. Böyle kolayca barkod okutarak hallediyorsunuz. E, üç tane aşınız olup olmadığını burada da baktılar. Her yerde bakıyorlar o üç aşıya. Pasaport kontrolü yaptılar. Ondan sonra bizi içeri aldılar. Şu an içerideyiz. Birazcık buraya dolanacağız. Sonra bakacağız. Paten kayma alanı oldukça büyük, böyle dönemeçli rampaların olduğu bir yer. Şöyle biraz göstereyim insanlar nasıl eğleniyor. Ay, çok güzel. Burada yaşıyor olsak ve pazar günü için çok keyifli bir alan. Ve tam havada hafif güneşli. Çoluğunu çocuğunu almış gelmiş millet oturuyor. İçen içiyor, yiyen yiyor. Paten kayan paten kayıyor. Herkes çok keyifli görünüyordu. Listeden hangisine gittik gitmedik diye artık kontrol ediyoruz. Aa, burayı gördük, burayı görmedik, gidelim diye. Bakarken e, saate dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü biz en azından ilk defa geldiğimiz için Viyana'ya bakarken böyle önde durup bayağı her şeyi inceliyoruz. Oraya inceliyoruz, buraya inceliyoruz. Bir de ben zaten <laughs> incelerken özellikle açıp tarihini okumayı çok seviyorum ve o çok vakit alıyor. Daha önceden okumuştum, bakmıştım ama hepsi aklımızda o kadar detaylı kalmıyor. Ya da öyle bakarken zaman çok hızlı geçiyor. Bakalım hepsini yetiştirmeye çalışacağız bu, bu, bu haftaya.
Üçe gittik mi?
Tarihi opera binasına geldik. İçeriye doğru bir sıra var. Şu an içeriye gireceğiz bir de. Aslında yolun ucunda çok uzaktan şu heykel görünüyor. Artık soğuk olduğunu hissediyoruz. Opera binası için sıra bekliyoruz.
Senin şeyde sıkıntı olmadı değil mi? Okutunca diyeceğim de okutmadım ki.
Girişte yine aşıya bakıyorlar. O yüzden uzun bir sıra var. Maskemizi takalım.
Gidiyoruz. Binasının içine girdik bilet alıp. Kişi başı öğrenci kartıyla yedi euro aldık. Bizim İstanbul'daki öğrenci kartımızı kabul etti. Birazcık böyle farklı geçerli mi etti mi falan birbirlerine sordular ama kabul etti. Ee, içeri turla gezebiliyorsunuz. Tursuz gezemiyorsunuz. Biz de tur için bilet aldık. Şu an turun başlamasını <laughs> bekliyoruz. Bakalım gezeceğiz. O taraf İspanyolca tur için. Biz İngilizce olan da bekliyoruz. İspanyollar gidiyor. Biz kaldık.
To two hundred ninety euros per seat. So this area right over here is actually the same price from the ground floor where we were at the very first.
Bayağı uzun sürüyormuş. <laughs> Salondan salona geziyoruz. Bu tepede
How many composers that you recognize? And don't worry if you don't know, because actually many of them, they used to be very popular, but nowadays they are not performed at all.
önemli kişilerin heykelleri var.
I would actually like to draw your attention right over here in the center of the room. Yeah, so now uh, let's move closer uh, to the center here so everyone can have a uh, look of the painting. Just come closer here. So for Mozart. Yes, so now let's start from your left hand side. If you look at the painting at the corner over there, three figures dancing around with each other.
Şu an mermer salon diye geçiyormuş. Şu arkada gördüğünüz adam peruk yapıyormuş ve şu yukarıdakiler de o yaptığı perukları temsil ediyormuş. Kalabalığın içinde çekmesi çok zor oluyor.
So now we actually come back to the original part of this building. So this beautiful area here, we call it the central staircase. So as you can see, the staircase is connected to the normal entrance over there.
Burası operanın orijinal bölümüymüş.
And what I want to show you in particular will be this beautiful wall right in front of us. Yes, so
Tur bitti. Güzel oldu. Birazcık en azından kültürlendik. <laughs> Ve doğru düzgün bir İngilizce bir şeyler duyduk geldiğimizden beri. Şimdi artık o kadar acıktık ki yemek yemeye gidiyoruz. Çok soğuk ya.
Welcome to Iceland.
Ay burada burada.
Şinitsel yedik. Fotoğrafını koyalım. İki parça büyük. Bence doyurucuydu. yirmi bir euro ödedik. Ee, mekan klas bir yerde. <laughs> O yüzden öyle çıkartıp kamerayla böyle çekemedim, <laughs> kusura bakmayın ama güzel, böyle nezih, temiz bir mekandı. Zaten internetteki yorumu da en fazla olan yerlerden biri şinitsel için. Yorulduk birazcık yürümekten de, artık yeme içme kısmına geldik. Tatlı yemeğe gidiyoruz. Güzel bir yer bulduk yine internetten. Oraya doğru gidiyoruz.